Ah bu hayat, nice canlar yaktı, solan bir gülmüş bu ömür yolu. Köprü altından çok sular aktı, ne zorlu yolmuş bu ömür yolu.
Dağlarından doğru atlar geçti. Sularından yiğitler çok içti. Nice yaren sevdasından vazgeçti. Ne zorlu yolmuş bu ömür yolu.
Ekmek aslanın ağzında kalmış, sıktığımız taşın suyu gelmiş. Dünya hayatı hep uğraş olmuş, ne zorlu yolmuş bu ömür yolu.
Hüseyin dön dolaş bu yerdesin. Yaban ellerde hep dardasın. Nerede hüzün varsa sen oradasın. Ne zorlu yolmuş bu ömür yolu. Ne zorlu yol bu ömür yolu.
Dön dolaş bu yerdesin, yaban ellerinde hep dardasın. Nerede hüzün varsa sen oradasın, ne zorlu yolmuş bu ömür yolu.